Osmanlı sofrasına, Sultan sofrasına hoş geldiniz. Bugün birbirinden özel, yeme özel yemekler nerede var? Moskova'da e, Sultan sofrasında. Bu güzel bugün dünya mutfağından yemekleri bize kim hazırlayacak? Dünyaca meşhur ustamızın bir tanesi de Orhan Usta. Orhan Usta Genceli. E, Genceli İkinoğlu Aşpazlar Mektebi'nden mezunsun değil mi?
Bəli, bəli.
Burada e, Ulviye Hanım'a da kucak dolusu selamlarımızı iletelim biz Sultan Sofrası, Osmanlı Sofrası adından, Hünkar Sofrası. Niye teşekkür ediyoruz? Çünkü onun yetiştirdiği öğrencilerden bir kısmı halihazırda bizde Hollanda'da, Belçika'da, iki tanesi de bizde gemide çalışıyor. Nerede çalışıyor? Den Haag şehrinde e, gemide işliyorlar. Gerçekten terbiyeli, efendi, dürüst kardeşler, işini seven, can yandıran kardeşler. İkisi de orada halihazırda çalışıyor. Bir de Orhan kardeşim. Orhan kardeşim bize ne hazırlayacak bugün? Ee, Gürcü mutfağından haçapuri hazırlayacak. Haçapuri'nin özelliklerini anlatalım ustam. Ne var haçapuri'de?
Salamlar hər kəsə, hər kəsə. Xaçapuri e, çeşidləri təbii ki, birinci növbədə Gürcü mətbəxinə aiddir. Çeşidləri çoxdur. Bizim menyuda olan üç çeşidimiz var. Xaçapuri Migrelski, Adjarskidir, bir də ispanaqlıdır. Biz daha öncəki videolarımızda iki çeşidini hazırlamışdıq. Xaçapuri Migrelskimiz qalır.
Evet.
E, hal-hazırda bugün biz Xaçapuri Migrelskimizi hazırlayacağıq. Bunun üçün
Bunun hamuru kaç gram olması lazım? Kısaca biraz bilgi verelim bunlara.
üç yüz qram xəmir götürürük. E, Xaçapuri Migrelski.
Hı hı.
iki yüz qram, iki yüz iyirmi qram da peynirini götürürük.
Okey. Ben hamurdan kısaca bahsedeyim arkadaşlar. bir kilo una, yarım kilo su veya su. İçerisine bir kaşık tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Az bir şey de e, zeytinyağı veya sıvı yağ. Bir tane yumurta. Bunları güzel kulak memesi yumuşaklığı yoğuruyoruz. Bekletiyoruz. üç dört saat mayalandıktan sonra içerisine özür bir on gram da yaş maya veya kuru maya. Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim şimdi.
Başlayalım usta.
Bu peynirimiz de bize Gürcistan geliyor. Surguni peyniri. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu da aşağı yukarı e, hamurla ikisinin ölçüsü aynı gramda olması lazım. Bu kaç gramdı? üç yüz. üç yüz gram.
üç yüz qram, iki yüz qram da peynir.
iki yüz gram içerisinde peynir de atılıyor. O şekilde. Biraz yapılışı ilginç. Ee, bu mantıya benziyor. Sonra açılıyor falan. İlk başta ben gördüğümde bunu şey zannetmiştim. Ee, hengel zannetmiştim. Yeke büyük hengel yapıyor zannetmiştim. Ben baktım ki farklı bir lezzet, farklı bir tat. Evet arkadaşlar, böyle yakından da görebilirsiniz.
Sən qabağıma keçmə də, səni də çəkirəm axı mən.
Çek, sıkıntı yok. Biraz hengel okşuyor arkadaşlar.
Evet, görünüşü bəli.
Hı hı.
Xəngələ oxşuyur.
Böyle.
Eyni gürcü xəncəli kimi bükülür və daha sonra e, xəmirimiz əslində çox yumşaq olmalıdır ki, əllə açılsın, amma biraz xaladenikdə qaldığına görə, buzdolabında qaldığına görə, xəmir bərkidiyinə görə biz onu mərdanə ilə açacağıq.
Bunun yanında özel bir sos vermemize gerek var mı? Ben sanki Gürcistan'da gittiğimde gördüğümde bunun yanında değişik değişik birkaç sos vermişler. Sonra hatta bir tane ilginç, ilginç çekmişti. Kebabının yanında verdikleri bu acıka sos denen he, onu verdiler.
Acı soslarından da
Yanında bir de e, peynir sos, e, süzme, he, süzme yoğurtlar, e, normal bu labne peyniri karıştırıp dereotu, şuyutla karıştırıp ince bir soslu.
sırnı sos eləmək olar da.
Lezzetliydi ama biz gerçekten birebir bunun aynısını e, Moskova'da Sultan Sofrası şubemizde İnşallah tezlikle de Hollanda, Belçika, Almanya, Fransa e, bu şubelerimizde de hazırlanacak. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Hazırlanış kaidesi bu. Eğer elinizde bu delikli tavadan yoksa pizza tavasından direkt düz tavayla da atabilirsiniz. Pizza tavası içerisinde atabilirsiniz. Üzerine yumurta. Sarı kök var mı?
Var
Biraz da bunu söyleyip yumurtası herhalde sarı kök. Öyle mi?
Bəli, biraz da sarı əlavə eləmişik.
Hı hı. Sonra
Bir balaca cizəsi ki, çox çox körpədir, incecik.
evet, bastırmıyor. İncecik üstünden. Evet, evet, evet. Bu şekilde. Bu şekilde hazır.
Daha sonra on on beş qram da üstündən əlavə peynirimizi vururuq.
Onun için
Bu qızarıq peynir daha gözəl görünür.
gözüksün diye.
Hal-hazırda hazırlış qaydasını göstərdim. İndi isə artıq hazırdır fırında.
Bu kaç dakikalık derece fırın derecesi olması lazım?
üç yüz üç yüz əlli dərəcə olması.
Pizza fırınlarında veya odunlu fırında veya gazlı fırında. Bu şekilde.
Bəli, üç yüz üç yüz əlli dərəcə artıq hazırdır.
Böyle.
Bu beş altı dəqiqədən sonra artıq hazırdır.
Evet dostlar, gerçekten bu leziz yemekleri yemek için sizleri e, Moskova'ya Sultan sofrasına, Osmanlı sofrasına, Hünkar sofrasına e, bekliyoruz. Bunun akabinde de bizde lahmacunlar, pizzalar, dönerler, kebaplar, kazan yemekleri, çok özel diyetik salatalar, lezzetli yemeklerimiz de mevcut. Ad gününü geçirmek isteyenler e, inşallah tezlikle ikinci bir şubemiz orası müsait. Aşağı yukarı bir üç yüz dört yüz kişilik bahçeli güzel bir aile restoranı orası da. Ad günü orada geçirebilirsiniz. Evet ustam, bu hazır mı?
Hələ hazırlanması.
Hazırlanıyor. Hı hı. Gel Gence'den bahsedelim biraz da. Gence, ben Gence'de e, ilk geldim iki bin on yılında Gence şehrine gitmiştim. İlk gördüğüm şehirlerden bir tanesi de Gence şehri. Gerçekten insanları cana yakının, sonra güzel bir şehir, konakperverler, hem kapıyı çalarsan buyur konağımız ol, çayımız, kahvemiz, yemek yiyin.
Qonaqpərvər.
Bir şey kültür olarak dikkatimi çekti. Orada mesela çay. Kesinlikle çayın yanında olmazsa olmaz mürebbe. Mürebbe çeşitleri gerçekten var. Yanında kuru yemiş, kuru sebzeler falan. Gerçekten farklı. Azerbaycan demek medeniyet, kültür beşiği demek. Azerbaycan'ın yemek kültürü gerçekten inan ki çok çok farklı. Yani biz iki devlet gözüyüz ama bir ananın iki oğullarıyız. Ama kültürümüz de aynı, e, törelerimiz de aynı, yemeklerimiz de aynı. Bunu bir kabullenmek lazım. Lüle kebabı Azerbaycan'da en güzel yapan yer bu lüle kebabını Azerbaycan. Ben daha ilerisini tanımıyorum. Kelem dolmasını nerede yemek isterseniz gidin Azerbaycan'da, pitiyi Azerbaycan'da yemenizi mutlaka tavsiye ederim. Azerbaycan'ın en güzel yeri neresi dese bana sorarsanız ben Gence derim. Çünkü Gence güzel bir yer. Gence gerçekten hani orada neyin şeysi vardı? Türbe. Türbesi vardı.
Evet.
Aha.
Türbə.
Türbe. Hı hı.
İmamzadə.
Evimiz var.
İmamzade'nin türbesi var. Ha, ha. Or- orada onun birkaç
Şüşəli evimiz var. Gələn bütün qonaqlar birinci şüşəli evə gedir ən çox.
Aha, ben de merak etmiştim. Sırf şişeli ama dışı kaplama şişeyle.
Bütün günləri.
Ben de onu merak ettim biraz. Öyleydi yani. Evet. Öyle zannediyorum hazır.
İki dəqiqə
İki dakika dursun. Okey. Gence'nin doğası da meşhur. Doğa çorbası. Ben bir ara kesin e, Kepez T V'de yemek programı hazırlıyordum aşağı yukarı.
Dövr.
E, bu programda o da çok izleniyor. Yurt dışından, yurt içinden bir tane ödül almıştım ben. Altın madalya ödülü. Bu doğa çorbasından. Doğa adı çorbası da yoğurtla taze yoğurtla hazırlanan bir çorba. Gerçekten bizim yine çok lezzetli çorbalarımızdan bir tanesi de doğa çorbası. Doğa çorbası yayla çorbasını okşuyor Türklerin. Hani Türklerin diyelim bizlerin. Ee, Türk mutfağında yayla çorbası, Azerbaycan'da doğa çorbası.
Dövğa.
Aynen.
Gəncə dövğası da və Gəncə paxlavası da ayrıca məşhurdur.
Aynen, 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 aynen. Gerçekten orada güzel e, işin en iyi yapan firmalar var. Orada ben bir tane tanıdım. Aybe, Aybeniz Hanım, hanım, evet gerçekten işini güzel yapıyorlar.
Aybəniz Şirniyyat evi.
Leziz şirnet evi var, çok güzel.
Çox gözəl. Artıq xaçapurimiz hazırdır.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu böyle şekilde kızarması lazımmış herhalde. Böyle mi olmalı ustam bu?
Necə usta?
Bu şekilde kızarmalı.
Bəli, qızarmalıdır ki, daha sonra üzərini bir balaca əridilmiş kərə yağından yağlayırıq.
Böyle. Hı hı.
Və ondan sonra eyni pizza qaydası kimi səkkiz dilimə
Vay vay vay. Keseceğim.
bəli, bəli, kəsəcək.
Evet arkadaşlar, durum bu. Hmm, mis gibi de koktu. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Herkese nuş olsun.
He? Bu güzel haçapuri yemek için İngilizce Osmanlı sofrasına, Sultan sofrasına Moskova'ya bekliyoruz arkadaşlar.
Migrenski.
Buradan sizlere Moskova'dan Gence'ye kucak dolusu selamlarımızı iletiyoruz. Allah'a emanet olun. İnşallah bir dahaki e, çekilişimizde özel diyetik salatalar olacak. Bunları kim hazırlayacak? Azerbaycan'ın Gence şehrinin ünlü bir tane aşçısı hanım var. Rana Hanım. Onu davet edeceğim. O mutfağımızda da bizlere özel diyetik salatalar hazırlayacak. Akabinde de e, Clara Hanım var. Bizim e, barista hanımı, hanım bizde. Kahveler yapacak bize. Öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Herkese sağ olun.
O şekilde arkadaşlar.